Bu deneyimde size atomların nasıl bir arada durduğunu göstereceğim. Misketlerim gördüğünüz üzere küre şeklindedir. Şimdi size misket kürelerimi kullanarak kule yapmaya çalışacağım. Gördüğünüz üzere olmuyor. Dalton atom modeli atomları içi dolu kürelere benzetmektedir. Eğer bu doğru olsaydı elimdeki küreler atom olurdu. Böylelikle atomlar ne kovalent ne de iyonik bağ oluştururlardı. Ve böylece bir arada duramazlardı. Bu sebeple atomlar kürelere benzememektedir. Atomlar kürelere benzeseydi içleri boş olamazdı ve bir arada duramazlardı. Deneyimizin sonucunda Dalton'un doğruyu söylemediğini ve Dalton atom modelinin doğru olmadığını öğrendik.